Ordu'da da kış turizmini canlandırmak için iki yüzücü Karadeniz'de kulaç attı. iki kilometrelik mesafede yüzen sporcular Karadeniz'in Ege veya Akdeniz'den farkı olmadığını ifade etti.
Sabahın ilk ışıklarıyla Ordu Bolaman plajına vardılar. Hazırlıkları tamamlayıp kendilerini Karadeniz'in berrak suyuna bıraktılar. Karadeniz Su Sporları Kulübü antrenörü Berkan Kaplan ve sporcu Cem Eroğlu, Yalıköy kumsalına kadar iki kilometre boyunca kulaç attı.
Yüzmeye gayet uygun, gayet temiz, gayet harika bir su vardı. Ee, yüzdüğümüz koyların doğal güzellikleri gerçekten dünyanın hiçbir yerinde olmayacak kadar güzel, harika koylar var. Bir Ege, bir Akdeniz'den hiçbir farkı yok.
Açık su yüzme yarışması dünyanın her yerinde, Türkiye'de de son yıllarda bayağı popüler bir spor oldu. Bu sporun Karadeniz'de yapılmasını Berkan hocamızla beraber öncülük etmek istiyoruz.
Yüzme esnasında deniz suyu sıcaklığının on derece ölçüldüğü Fatsa ilçesinde kış mevsiminde ulusal yüzme yarışmalarının tanıtımını yapmak amaçlandı.